Kimseye ermiyor da bu zavallı aklım. Lay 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 ıslatı gördüm gönlüme. La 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 lay la lay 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 etti de nerelerdesin nehir, nehir. Ulan nehir, alacağın olsun sen. Sana hesabım büyük, unutma. Ey alev yanaklım, volkan dudaklım, her şeye erdi de bir sana ermiyor aklım. Demek sen Coci'yi istersin ha Cocik. Aha sana Cocik. Aha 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 Cocik. Canım dediklerim canımı aldılar. Gönül sarayından yıkıp gittiler. Ah, onsuz yaşantım onlarda kaldı. Hı. Beni doğduğuma <clears throat> ettiler. Arkadaşlar bir de beğeni yapabilirsek mutlu olur gibiyiz. Gönül sarayımı hadi şu elli bin, şey yüz bin şeyini alalım da destek verin. Gönül sarayımı yıkıp gittiler. Beni sevdiğime dündar ettiler. Beni doğduğuma pişman ettiler. Gönül sarayımı yıkıp gittiler. Beni doğduğuma pişman ettiler. Beni doğduğuma pişman ettiler. Hep yoksul perişan olabilirim. Acılar içinde kalabilirim. Hep yoksul perişan olabilirim.
Acılar içinde kalabilirim. Sürüne sürüne ölebilirim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Sürüne sürüne ölebilirim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Ah anam. Ee, ne beğeni var ne yazan var. Chat sessiz mi kalacak böyle? Pusudakiler neredesiniz? Nerede nerede bu pusudakiler? Pusudayız. Hani nerede? Nerede sevdiklerim? Ah, anam. Bu işten de bir kötü kokuyor. Ee, chat neredesiniz ya? Ne selam veren var, ne alan var, ne bize veren var.
Aleykümselam kardeşim Arif, hoş geldin. Günaydın. Ben anlamış değilim ya. Chat açıyoruz. Yazan yok, hediye atan yok. Balinalar, malinalar şeyde TikTok'ta geziyor. Biz de otuz bin aboneye geçtik. Hala da patinaj çekiyoruz. yüz bin plaketini de alsak bari de <laughs> yayını kapatsak. <laughs> Oğlum ne zorlandık lan. Eskiden binlerce kişi geliyordu yayınımıza. Ne oldu? Tökezledik diye kurt, kurt ayağa düştü diye. Oğlum soğan ekmek yiyen kurt mu olur lan? <laughs> Ben yiyorum. Kimse izlemiyor diyor. İzliyorlar ya. Herkes izliyor da bakıyor, milletin işi var demek. İş, izlerken bakıyorlar öyle. Ne oluyor burada diye bakıyorlar. Biri bizi gözetliyor herhalde. Bah! Oha be, oha be diyor masalım. Be ediyor. Ha, ördek çıktı diyor. La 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 dırırım dırırım dım dım dırıt tıt dırıt dırırıt dırırım dım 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 dırırım dım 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 dırırırım. Ben böyle değildim, yaşarken oldum. Gönül sarayımı yıkıp gittiler. Ben böyle değildim, yaşarken oldum. Gönül sarayımı yıkıp gittiler. Yo, daha erken saatte de daha çok kalabalık oluyorsun. Bu mutsuz yaşantım onlardan kaldı. Beni doğduğuma pişman ettiler. O mutsuz yaşantım onlardan kaldı. Beni doğduğuma pişman ettiler. Dın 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 dırım dırım dım dım dırı dı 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 dırım dırırım dım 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 dırırım. Arif kabartı boyacıyım kardeşim. Ayrıca YouTuber'ım. Poyraz, yeşil reçete ilaç kullanıyorum. Evet, delirdim. Delirdim ulan. Delirttiniz beni. Siz delirttiniz. Bu deliliği kolay elde etmedik. kırk yıl, kırk iki yıl uğraştık. Öyle bir anda deli olmuyor. Önce bir böyle acılar çekiyorsun. Ondan sonra öz boku boncuklar gibi bokunla oynuyorsun. Ondan sonra boku yiyorsun. <laughs> Poku. <laughs> Goodbye, see you. Poyrazko. <laughs> Dobroski, Modobroski, Poyrazki.
Abi delirdin diyor. Şarkı söyleyen deli mi oluyor ya? Deli ise deliyim ulan. Var mı itirazın? Ben Kemal geliyorum. Adres ver. <laughs> Saz arkadaşlarımızla geliyoruz. <laughs> Her şarkı söyleyen o zaman deli. Kulakları küpeli Hülya hoş geldin. on üstünden on verdi. Bak Hülya bize, gördün mü? Deli deli kulakları küpeli. Dün akşam bana da şarkı söylesin başta. Dün akşam bana nasıl kazık saplamıştın aklıma geldi. Hülya'cığım sana geçmiş olsun canım. Hakaret davasından tam yüz bin liralık tazminat davasına uğradın. <laughs> Geçmiş olsun. Kanalımız, yayınımız avukatlar tarafından takip ediliyor. Sana geçmiş olsun canım. yüz bin lira hakaret tazminat davası ödüyorsun bana. Senin paranı ayrı yiyeceğim. Telefon kimin üstüneyse annenden babandan alıyorlar o parayı. Yandın. Tam yüz bin T L tazminat. yüz bin lira da az. kırk bin de avukata verirsin. Oldun yüz elli binlik Hülya. Yani sen şimdi nane yemedin Hülya. Evraklar üç güne kapın gelir. Dava açılıyor sana şimdi. Hakaret davası. Yayın akışımda, yayın akışımı değiştirdiğin için, psikolojikmen mobbing uyguladığın için sana gol gibi geçmiş olsun. Pıs, kobra. Pıs, pıs. Hülya kaçsan da sıkıntı yok. Davayı kaybettin. Baştan bir sıfır yenildin. Sen zaten yeniktin hayata bir sıfır. Hep yenildin. Hülya kaçtı. Kaçsan da sorun yok. O davayı bırakmıyorlar peşine. Avukatımda vekaletim var. Avukatlar tarafından izleniyor yayınım. Avukatlar da zaten para için biliyorsunuz avukatlara çok para lazım. Çok para yiyorlar. <laughs> Avukatların masrafı çok ağır Hülya, sağ ol. Kesene bereket. Çok para kazan. yüz elli bin liralık oldun. Anam. Anam ne yaparsın sen şimdi o yüz elli bin lirayı? Abi kaç yaşındasın yazmış. Arzum hoş geldin. Kaç yaşında gösteriyorum Arzum? Yaşımı söyledim mi nazar değdiriyle? Hadi söyleyeyim, kırk iki yaşındayım. Saçımın burasına ne olmuş çok? Tınk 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 tınk. Sen kaç yaşındasın Arzu? Nazar değdiriyorlar Arzu, maşallah alırız. Bir maşallah alırız, kırk iki yaşındayım ben. kırk üçe gidiyorum. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim Arzu. Abi eli gösteriyorsun yazmış Arif. Yok yetmiş yetmiş. Yok tabuta sokmadan mezara sok direkt. Abi. Ronaldo falan. Nasıl yani uğraşmayayım? Ronaldo sana ne? Aa, <clears throat> anladım Ronaldo. Ben para kazanıyorum kardeşim. O sizler için geçerli, benim için değil. Ben YouTuber'ım. YouTuber'ım, YouTuber. Tabii TikTok'la da iyi para kazanılmıyor burada, doğru. Ama Beşiktaşlıyım. Arif. Olsun ben her şey param yani. Ben paramı çalışmamdan kazanıyorum zaten. Burası da yan gelir. Ben kazanıyorum arkadaşlar. He, sen kaç yaşındasın Arzum? Arkadaşlar ben bir ünlenmiş, tanınmış kişiyim artık hemen hemen. otuz bin abonemiz var, yeter daha. Videolar bir şey yaramıyor ya Ronaldo. Çektim hepsini yaptım, olmuyor. YouTube algoritması seni bir şekilde allem ediyor, kullem ediyor. Çekmiyorum onun için oyun videosu falan. Ha, anladım Arzum kardeşim.
Hmm. <laughs> Yok yok, bırak. Sövmedim ya. Sövmem kimseye. Doğru diyor. YouTube ile uğraşmak zaman kaybı. TikTok'ta bu kadar kişim olsa yetiyordu. O da olur ya. TikTok'ta olur. Burada saat kaç? Burada saat sekiz buçuk kardeşim. sekizi kırk geçiyor hemen hemen. otuz sekiz de kırk diyorum ben. Aynen aynen doğru. sekiz otuz yedi. Aleykümselam. Ben bir çay ısıtayım kendime de geliyorum. Vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şu yayını bir yenileyelim. on yedi dakika oldu, kimse gelmedi. Hemen geliyor.